Anneni buldum Zeynep. Bak ben bunu daha fazla içimde tutamam. Seni annenle kavuşturmak istiyorum Zeynep.
Ben istemiyorum Ege. Ben annemin nerede olduğunu duymak istemiyorum.
Seni terk etmedi o. Sadece bu olaylar yaşandığı için senden uzaklaşmaya çalıştı. Hepsi bu kadar.
Terk etti Bülent amca. Terk etti. Bunun başka bir adı yok. Anlıyor musun? Yok. <laughs> Ya söylesene. Söyle. Bütün bu olanı biteni benden gizlemeseydi. Her şeyi bana anlatsaydı ben ne yapacaktım ki ona? Sadece yanında olacaktım.
Seni üzmemek için yaptı bütün bunları Zeynep. Eğer bunları bilseydin onun peşine düşeceğini, okulunu bırakacağını ve hayatının perişan olacağını düşündü kızım.
Ya Bülent, iki kızın da gelecek, merak etme. Hadi gel otur.
Of. Of Feraye ya, of. Ya o kadar sıkıştım ki her yerden. Yani inan işin içinden nasıl çıkacağımı hiç bilmiyorum. Yani dün Kuzey'in haberi gelmeseydi Zeynep'e babası olduğumu söylemeye inan ramak kalmıştı.
Sen de bugün söyle.
Ya nasıl olacak? Daha ben Zeynep'le şöyle oturup karşılıklı doğru dürüst bir konuşamadım ki. Ne bileyim onunla bir tatile çıkamadım. Çok istediği bir şeyi alıp ona hediye edemedim. Bunların hiçbir tanesini yapamamışken inan onu kaybetmekten korkuyorum. Ya çekip giderse? Ya ona kavuşamadan onu kaybedersen Feraye?
Bak, bunların hepsini yaşayarak göreceğiz.
Peki sen benim yanımda olur musun?
Bu mesele Zeynep'le senin meselen. Ben zaten bu konuya o kadar çok dahil oldum ki. Bunu ancak sen çözebilirsin.
Haklısın hayatım. Haklısın.
Açılan yaraları yalnızca sen tedavi edebilirsin. Ama unutma ki bu yaralar yalnızca Zeynep'te değil. Ben de, Melis'te, hatta Yiğit'te bile var. Lütfen bir yarayı kapatayım derken başka yaralar da açma, olur mu?
İzin vermiyor ki. Ha? Zeynep, Bülent abi seni çok merak etti. İyi misin? Kız niye nefes nefesesin Zeynep?
Zeynep? Hayırdır kızım, ne oldu böyle soluk solasın?
Bülent amca, beni anneme götür.
Feraye abla, al. İyi misin Feraye abla? Ha?
İyi değilim. İyi değilim Yıldız. İç, içimde öyle bir his var ki... Sanki, sanki çok kötü şeyler olacakmış gibi.
Ay ablacığım. Ne olur bak, lütfen böyle şeyler düşünme.
Yıldız, gerçeklerin geçmişin yükü evimizin üstüne çöktü Yıldız. Biz bunun altından nasıl kalkacağız? Biz bu çöküntünün altından sağ çıkabilecek miyiz? Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Ablacığım, bazen böyle kafamızda kurduğumuz şeyler yaşadıklarımızdan daha ağır olur. Her şey düzelecek. Zeynep de annesine kavuşacak. Ha?
Sağ ol.
Sen dinlensene biraz.
Tamam canım, tamam.
Var mı istediğin bir şey?
Yok, yok.
Tamam.
Bugün sadece Zeynep annesiyle kavuşmuyor. Bülent eski aşkıyla, kızının annesiyle buluşuyor.
Zeynep. O taş ne kızım? Neden onu içeri almak istedin?
Özür dilerim. Sizi zor durumda bıraktım. Ama burada olma nedenim bu taş.
Peki.
Geleceğimi biliyor muydu?
Hayır.
Beni hiç soruyor muydu sana?
Evet kızım. Hep seni soruyordu. Annenin aklı, fikri hep sendeydi. Annen her şeyi senin için yaptı kızım. Senin iyiliğin için.
İyiliğim için tabii. Eminim.
Evet Zeynep. Evet senin için yaptı. Sen hayattan geri kalma diye, sen okulundan geri kalma diye yaptı. Zeynep, bir bak bakayım bana. Sen, sen iyi misin kızım?
İyiyim Bülent amca, çok iyiyim. Yani annem sağ olsun çok iyiyim. Annem çünkü benim iyi olmam için her şeyi yaptı. Benim iyiliğim için. O yüzden ben gerçekten çok iyiyim, harikayım.
Zeynep.
Bülent, ne oldu? Zeynep nasıl, iyi mi? Çok mu umrunda? Zeynep, kızım.